Korkut Eken kimdir? Kara Harp Okulu'ndan bin dokuz yüz altmış beşte mezun olan, Almanya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, Amerika Birleşik Devletleri, kontrterör ve kontragrilla kurslarına katıldığı söylenen, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı'nda paraşüt birliklerine görev alan, daha sonra Emniyet ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çeşitli kritik pozisyonlarda çalışan Korkut Eken, Türkiye gündemine bin dokuz yüz doksan altıda devlet mafyaya siyat üçgenindeki ilişkileri açığa çıkaran Susurluk skandalıyla birlikte girdi. Milli İstihbarat Teşkilatı T Kontrolör Dairesi eski başkanı Mehmet Eymür'le birlikte çalışan Eken, Eymür'ün bin dokuz yüz seksen sekizde birinci MİT'in raporu üzerine teşkilattan emekli olması üzerine, kendisi de Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan ayrılmıştı. Daha sonra Antalya'da Eken ile ortak buz fabrikası kuran Eymür, faili meçhul cinayetler soruşturmasında Eken'in adını şöyle andı: Çakıcı'yı benim tanımam bin dokuz yüz seksen sekiz yılından öncedir. Kendisini bizzat İstanbul bölge tavsiye etmiştir. Aslında yapı itibarıyla korkak bir insandır, ürkektir, bu ürkekliği ve korkaklığından dolayı da birçok sıkıntı yaşamıştır. Bu bize geldikten sonra kendisini yurt dışında kullanmak amacıyla onu ve ekibini çalıştırmaya karar verdik. Bu kapsamda Korkut Eken kendilerini eğitti. Tabii bu arada Eken, Çakıcı ve ekibini eğitirken Çakıcı'nın etkisinde kaldı, biraz mafyavari hareketlere ve babalığa özendi. O dönemlerde bana gittiği yerlerde hesap ödemediği, biraz kabadayıvari davrandığı şeklinde kulağıma haberler geldi. Benim duymamdan Eken rahatsız oluyordu. Korkut Eken bin dokuz yüz doksan üçte Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gelen Mehmet Ağar tarafından emniyete müşavir yapıldı. Eken, bu görevde bizzat Özel Harekat Daire Başkanlığındaki özel timcilerin eğitimini de üstlendi. Bu özel timciler, daha sonra Türkiye'yi karanlığa gömecek faili meçhul cinayetlere bulaştı. Eken, kırlı ilişkilerin ortaya döküldüğü Susurluk davasından sonra da Türkiye gündeminden pek çıkmadı. bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul Altınoluk Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılanan on bir sanıktan biri olan Eken, dava sırasında verdiği ifadede sanıklardan Özel Harekat Dairesi Başkanı İbrahim Şahin'in ilk talebesi olduğunu belirtmiş ve diğer özel timci sanıkları da öğrencileri olması dolayısıyla tanıdığını anlatmıştı. Ancak dava boyunca ve sonrasında adı faili meçhullerle anılan Eken'in özel timcilerle ilişkisinin sadece öğretmen-öğrenci ilişkisi olmadığı anlaşıldı. Susurluk skandalında Eken'le yakın ilişki içinde olduğu bilinen dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın adı da geçmiş ve savcılığın dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke hazırlamasına rağmen dokunulmazlığı kaldırılmayan Ağar, bin dokuz yüz doksan yedideki ilk Susurluk davasında yargılanamamıştı. Eken, bu davada Susurluk çetesi sanıklarıyla birlikte, cürüm işlemek üzere silahlı çete oluşturduğu, aranan sanığı yetkili makamlara bildirmediği, Susurluk kazası sonrası ortaya çıkan yirmi kayıp Uzi ve on Beretta tabanca ve roketatarın İbrahim Şahin ile birlikte üzerine kayıtlı olduğu ve MİTçi Tarık Ümid'in kaçırılarak öldürülmesi suçlarından yargılandı. Yargılama boyunca ayrıca Eken'in, yakın tarihe adı Bahçelievler katliamı olarak geçen, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara'nın Bahçelievler semtinde Türkiye İşçi Partili yedi gencin öldürülmesinin sanıklarından Abdullah Çatlı ve Haluk Kırcı'yı, ayrıca Susurluk'un faili meçhullerinden biri olan Kumarhaneler Kralı Ömür Lütfi Topal'ın ortaklarından Sami Hoştan ile Ali Fevzi Bir'i tanıdığı anlaşıldı. Eken'in Milli İstihbarat Teşkilatı'nda ilişkisi olduğu söylenen Alaattin Çakıcı'yı eğittiği de bu süreçte gündeme geldi. Eken, Susurluk kazasında hayatını kaybeden Çatlı'yı tanıdığını ve Çatlı'nın devlet için istihbarat çalışmaları yaptığı yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan altıda T B M M'deki Susurluk'u Araştırma Komisyonu'nda verdiği ifadede de söyledi. Uzun yıllar Mehmet Özbay sahte kimliğiyle yaşayan Çatlı'nın adı Milliyet Gazetesi eski genel yayın yönetmeni Abdi İpekçi'ye suikast düzenleyen ve Papa ikinci Jean Paul'e suikast girişiminde bulunan Mehmet Ali Ağca'nın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında cezaevinden kaçmasına yardım edilmesinde de geçmişti. Yaklaşık dört yıl süren ilk Susurluk davasını on bir Şubat iki bin bir tarihinde karara bağlayan İstanbul Altınolu Devlet Güvenlik Mahkemesi, D G M, heyeti, sanıklardan İbrahim Şahin ve Korkut Eken'e T C K'nın üç yüz on üçüncü maddesinin iki, üç ve dördüncü fıkraları uyarınca cürüm işlemek amacıyla teşekkül oluşturmak ve bu teşekkülü yönetmek suçlarından altı şar yıl ağır hapis cezası verdi. Eken, o gün gazetecilere yaptığı açıklamada ise aldığı cezayı hak etmediğini ama cezasını da rejim yemeklerinin sunulduğu İmralı Adası'nda geçirmek istediğini söyledi. Dava yoğun baskı altında geçti. Her insan baskı altında kalabilir. Ancak ben bu cezayı hak ettiğime inanmıyorum. Devletin fedakarlık etmiş olan insanları ortada sahipsiz bırakmaması gerekiyordu. Altı sene çok büyük bir ceza. Cezaevlerinin durumu ortada, bizim için büyük sıkıntı olacak. Cezayı rejim yemeklerinin sunulduğu İmralı Adası'nda geçirmek için talepte bulunacağım. Ben de hastayım. Devlet adına kurşun atan da yiyen de şereflidir ve elimizde P K K'ya yardım eden Kürt iş adamlarının listesi var. Listede altmış kadar isim bulunuyor. Devlet P K K ile olduğu gibi, P K K'ya mali destek sağlayanlarla da her biçimde mücadele edecektir açıklamalarıyla akıllarda kalan. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller ise Korkut Eken'in Susurluk'tan ceza almasını, bu devlet için kurşun atan da kurşun yiyen de kutsaldır sözünü tekrarlayarak, bu arkadaşlarımız ülkemizin bütünlüğü için kahramanlıklar yapmışlardır şeklinde değerlendirdi. Çiller, Susurluk davasından karar çıktığında artık başbakan değildi ve bu açıklamayı Doğru Yol Partisi Genel Başkanı olarak yapmıştı. Korkut Eken, cezaevi günleri daha sona ermeden yeni iddialarla birlikte yeniden Türkiye gündemindeydi. Gazetelere, Susurluk çetesinin mahkum olan hükümlülerinin mafya lideri Sedat Peker'in finansörlüğünde yeniden örgütlendiği ve Milli Yol adı altında bir dergi kurmayı planladıkları haberleri yayıldı. İddialara göre Peker, cezaevinde yattığı sırada Korkut Eken'e elli bin dolar gönderdi, ancak ikili arasındaki ilişki para konusunda gerildi. Daha sonra, Peker'in desteğiyle kurulan Milli Yol dergisinde Sedat Peker aleyhinde bir yazı yayınlanınca iplerde kopma noktasına geldi.
Eken, iki bin sekiz yılında Ergenekon soruşturmaları sırasında da anıldı. Ergenekon operasyonu kapsamında gözaltına alınan Susurluk hükümlülerinden İbrahim Şahin'in evinde bir kroki ele geçildi. Haberlere göre kroki, Gölbaşı yolu üzerinde ODTÜ'ye ait ormanlık arazideki bazı yerleri gösteriyordu. Ve daha sonra Gölbaşı'nda yapılan kazıda bulunan cephanelikler kayıp Susurluk silahlarını akıllara getirdi. Yargı, hala faili meçhul cinayetlerde kullanıldığı iddia edilen silahların peşindeydi. Kayıp silahlarla ilgili açılan ikinci davada da yargılanan Korkut Eken, silahların dönemin Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'ın sözlü talimatlarıyla kendisi tarafından teslim alındığını ve dış ülkelerde kullanıldığını ileri sürdü. T B M M'de kurulan komisyonda da kayıp silahların peşine düşüldü, ancak söz konusu silahların akıbeti hala bilinmiyor. Ergenekon döneminde Susurluk davasının hükümlülerinden özel timci Ayhan Çarkın'ın itirafları sonrasında başlatılan soruşturmanın ardından da Korkut Eken yine sanık sandalyesine oturdu. Soruşturma kapsamında ifadesi alınan ve o dönemde Ergenekon davasından yargılanan Sedat Peker'in, doksanlı yıllardaki faili meçhul cinayetlerden sorumlu tutulan, ancak izine hiçbir zaman ulaşılamayan Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ve Korkut Eken'le ilişkisi kayıtlara geçti. Peker, savcılığa verdiği ifadede Eken, bana Yeşil'in beni takip ettiğini, Yeşil'in ve arkasındakilerin beni ortadan kaldırmak istediğini düşündüklerini söyledi, ben de Yeşil'i takip ettirmeye başladım. En son gelinen noktada Yeşil'le düşman olmadık, oyun yapmışlar. Yeşil'le aramızı bozmak isteyen devlet görevlisinin Korkut Eken olduğunu düşünüyorum dedi. Çarkı'nın itirafları sonrasında başlatılan soruşturma sonucunda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında bin dokuz yüz doksanlı yıllarda öldürülen iş insanı ve yazarların failleriyle ilgili yirmi Aralık iki bin on üçte iddianame düzenlendi. Toplam on dokuz sanığın yer aldığı dava dosyasında Mehmet Ağar birinci. Korkut Eken de iki numaralı sanık oldu. İddianamede sanıklar, yakın tarihe faili meçhul cinayetler olarak geçen Ankara Altındağ Nüfus Müdürü Abdülmecit Baskın, Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkan Yardımcısı Namık Erdoğan, ANAP Keskin İlçe Başkanı Metin Vural, Kürt iş insanları Behçet Cantürk, Savaş Buldan, Hacı Karay, Adnan Yıldırım'ın yanı sıra Recep Kuzucu, İsmail Karalioğlu, Yusuf Ekinci, Ömer Lütfi Topal, Hikmet Babataş, Medet Serhat, Feyzi Aslan, Lazam Esmayalı, Asker Sımıtko, Tarık Ümit, Salih Aslan ve Faik Candan'ın öldürülmelerinden sorumlu tutuldu. Sanıklar, cürüm işlemek için oluşturulan silahlı teşekkülün faaliyeti kapsamında insan öldürmek suçundan Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Mahkeme on üç Aralık iki bin on dokuzda Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım halen firari görüldüğünden dosyasının tefrik edilmesine hükmeden mahkeme heyeti, Mehmet Ağar dahil tüm diğer sanıkların beraatine karar verdi. Beraat kararını delil yetersizliğiyle gerekçelendiren mahkeme, müdahil avukatların itirazlarını ise dikkate almadı. Ancak Ankara Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nin geçen Nisan ayında verdiği bozma kararıyla birlikte faili meçhul cinayetler davasının yeniden görülmesi bekleniyor. Korkut Eken de Sözcü gazetesine yaptığı açıklamada, Kıbrıs'a Mehmet Ağar'ın görevlendirmesiyle P K K'nın faaliyetlerini incelemek üzere gittiğini, yanına da Atilla Peker'i aldığını, Kutlu Adalı ile bir ilgisinin olmadığını söyledi. Ancak Eken'in resmi bir görevi olmayan ve adı mafyayla anılan bir kişiyle Kıbrıs'a P K K'nın faaliyetlerine neden gittiğinin yanıtı ise şimdilik yok.